Emeklinin Günlüğü YouTube kanalından selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte ayak paça yapacağız. Canan Karatay hocamın tavsiyeleri doğrultusunda ayak paça yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Kasaptan aldığımız ütülenmiş koyun bacaklarını iyice ovalayarak yıkayacağız arkadaşlar. Ütülenmiş olan bu ayaklardaki is kokuları, o kıl kokularını gidermek amacıyla iyice yıkamamız lazım. Ayak paçanın faydalarını hepimiz biliyoruz. Özellikle koyun ayağı paçası insan sağlığı açısından çok önemli bir yer tutmaktadır. Diz ağrılarına iyi gelir. Dizlerdeki bu sıvı jel olayı var ya, bunların onarımı noktasında bunun çok önemi var arkadaşlar. Evet, iyice lavaboda ayaklarımızı yıkıyoruz. Ön yıkamamızı yapıyoruz. İs kokusu, pas kokusu kalmasın diye arkadaşlar. Son ayağımızı da tertemiz, güzel bir şekilde iyice arasını ayırarak yıkadık. Evet. Şimdi bunu suyla dolduracağız. Evet, ocağı kaldıralım. İyice yerleşmesi lazım. Etler dışarıda kalmasın. Bunu ocağa koyduktan sonra arkadaşlar birkaç defa kaynatmak gerekiyor. Köpüklü suyunu alacağız.
Evet. Ayak paçalarımızı ocağımıza koyduk. Kaynamasını bekleyeceğiz. Köpüklü pis suyunu boşaltacağız. Bir daha kaynatacağız arkadaşlar. Birinci taşımı kaynadı arkadaşlar. Şimdi bunun suyunu boşaltacağız. Tekrar bir su ilave edip bir daha, bir daha kaynatacağız. Evet, ikinci suyu da koyduk. Kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ayak paçamızın üçüncü suyunu da boşaltıyoruz. Şimdi bunları düdüklü tencereye bırakıp orada kısık ateşte 1-2 saat daha kaynamasını bekleyeceğiz. Oh, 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 çok sıcak. Evet. Elim yandı. Ah, bir tanesi kaçtı.
Hakikaten elimiz yanacak kadar sıcak olmuş. Bari böyle tutayım da <laughs> elim yanmasın. Evet. Son ayağımızı da düdüklü tencereye koyacağız. Evet.
Yok. Dur.
İçine etleri aşacak kadar su koymamız lazım. Evet, suyumuzu koyduk. Şimdi tekrar bunu ocağımıza alacağız arkadaşlar. Kısık ateşe getiriyoruz. Birkaç saat kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Paçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi lokum gibi olmuşlar. Etler kemikten boşanmış halde arkadaşlar. Harika olmuş. Bu şekilde etlerin kemikten ayrılması da çok kolay. Bu da sıcak. Elimiz yanarak yapıyoruz. İnanır mısınız? Şuraya bir tane koyayım da soğumaya dursun. Ben birincisini bitirirken ikincisi soğusun. Evet, içinde kemikleri, küçük kemikleri iyice ayıklamamız lazım ki yerken dişimizi kırmasın diye çok hassas davranıyoruz bu konuda. Bayağı zor ve zahmetli bir iş bu paça yapmak arkadaşlar. Yapması zor ama yemesi bir o kadar da keyifli ve güzel, aynı zamanda çok lezzetli.
Evet, ayıklama işi bitti. Sıra küçük küçük doğramaya geldi. Biraz soğudu bu zamana kadar. Kolayca doğranıyor. Biraz böyle kaygamsı bir hal aldığı için doğraması da zorlaştırıyor arkadaşlar. Küçük küçük böyle bıçakla keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz arkadaşlar. Birazdan sos yapımına geçeceğiz. Ona geçmeden önce ben hemen size malzemeleri aktarayım. Salça, biber salçası yarım kaşık, yarım kaşık domates salçası, bir baş sarımsak, hepsini soyup temizleyeceğiz. Biraz kimyon, karabiber, tuz ve yaprak biber acı buna iyi gelir. Bunu karıştıracağız. Tencereye koyup iyice bir sos yapacağız. Evet. Sosumuzu yapıyoruz. Yağ koyduk. Biber salçasını koyduk. Şimdi sarımsağını atıyoruz. Bir diş değil arkadaşlar. Tüm bir sarımsağın tüm dişlerini soyup içerisine katmamız gerekiyor. Evet. Kelle paçalarımızı da içine koyduk. İyice bunları çözülmesi lazım. Çözülmesi için de biraz şimdi su ilave edeceğiz. Çok az bir şekilde. Evet. Baharatlarımızı attık. Evet, yaprak biberi atıyoruz. Acımız olsun. Acıyı sever kelle paça. Kelle paçanın suyunu kullanacağız biraz. Biraz da normal çeşme suyu, sıcak çeşme suyu koyacağız. Evet, sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Kelle paçanın tamamen kendi suyunu kullandığım zaman ağır olduğunu düşünüyoruz. Biraz daha ağırlığını gidermek açısından kendi ayağın kendi suyundan biraz kullandık. Biraz sıcak su kullandık arkadaşlar. O şekilde bir müddet kaynaması gerekiyor. Kıvamını siz ayarlayabilirsiniz. Koyuluğunu, açıklığını. O sizin yeme zevkinize bağlı olarak siz kendiniz değerlendireceksiniz. Acısını, tuzunu, eşkisini vesaire. Evet arkadaşlar, paçamız hazır. Kasemize koyduk. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok basit, biraz zahmetli ama çok güzel oldu. Afiyet olsun efendim.